Merhaba sevgili izleyiciler. Bildiğiniz gibi hem beylerin hem bayanların ortak derdidir tüy sorunu. Bu sorundan kurtulmak için birçok yol denediniz. Acılı, ağrılı, hatta pahalı lazer gibi. Gelin sizi bugün acısız, ağrısız ve hesaplı 5 dakikada tüylerinizden kurtaracak Nano Borvit tüy dökücü krem ile tanıştıralım. Bor mineralini nanoteknoloji ile buluşturan mükemmel bir tüy dökücü Nano Borvit. Bitkisel ve bor içerikli olduğu için ölü derileri kaldırması ve bakterileri öldürmesiyle cildi daha nemli ve canlı tutar. Hem size pürüzsüz, zahmetsiz bir cilt sunar hem de Nano Borvit tüy dökücü kremin hiçbir yan etkisi yoktur. Özellikle yaz aylarında suyla uzun süre temas eden vücudumuzda tüylerin daha kısa sürede çıktığını düşünürsek Nano Borvit tüy dökücü krem sizleri sadece 5 dakikada büyük bir dertten kurtaracak.